Arkadaşlar ne yapıyorsun anne?
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün Zeynep?
Yemek pişiriyoruz.
Bebeklerimize yemek pişiriyoruz. Bakar mısınız Chelsea'ye? Yemek yaptık Zeynep'le. Ne pişirdin Zeynep Chelsea'ye?
Ay bu opur.
Burası havuz.
Evet.
Ama burası pek havuza benzemiyor. Tuvalette mi yemek yiyor bu Chelsea Zeynep?
Evet.
Evet Chelsea, bakın burası Barbie'nin rüya evi. Burada mutfağı var. Zeynep mutfakta ne yaptın? Chelsea'ye yemek yaptın.
Ama da yaptım.
Hamurdan yemek yaptık. Kırmızı hamurla ne yaptın? Domates mi pişirdin?
Hayır.
Ne pişirdin?
Makarna pişirdim.
Makarna. Domatesli makarna. Kırmızı domatesli makarna yaptık. Bakın şimdi Chelsea domatesli makarnasını yiyor. Hadi yesin bakalım. Sonra nereye gidecekler?
Okuyor.
Sonra okula gideceklermiş. Şimdi kahvaltı mı ediyorlar peki?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Chelsea kahvaltı ediyor.
Anne!
Efendim.
Bunu takamıyorum.
Bu neymiş?
İçecek.
Evet, Chelsea'nin içeceği. Ne içiyor Chelsea Zeynep?
Koya.
Kola. Kola sağlığa zararlı. Küçük çocuklara içirmiyoruz değil mi?
Evet, içiyorum.
Evet, içiriyormuşuz. Tamam, bunlar bebek olduğu için içebilirler. Şimdi güzelce Chelsea yemeğini yedireceğiz. Ondan sonra okula gideceğiz. Çünkü Nehir okulda. Nehir'i alacağız okuldan. Oradan nereye gideceğiz Zeynep?
Yapmamı aldı bakın.
Fatma Nur'u alacağız. Nehir'i alacağız okuldan. Ondan sonra bugün Zeynep'in babasının doğum günü.
Evet.
Bugün doğum günü olduğu için babasının ona sürpriz yapacağız. Nereye gideceğiz? Pasta almaya gideceğiz. Pasta alacağız, getireceğiz. Ondan sonra güzelce ne? Pasta üfleyeceğiz. Kapıdan içeri girince sürpriz yapacağız, değil mi Zeynep?
En büyük kapak çok.
Evet. Peki ne söyleyeceğiz babaya? Nasıl şarkı söyleyeceğiz?
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba.
Evet, iyi ki doğdun baba şarkısını söyleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, şimdi size böyle Barbie'mizin evini gösterelim.
Happy birthday to you.
Biraz dağınık ama.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you yapacağız akşam babaya, sürpriz yapacağız.
Evet.
Evet, şimdi bakın.
Sürpriz. Sürpriz.
Sürpriz. Bakın şimdi Barbie'nin evini gösteriyorum size. Burası salonu.
Ay, bu oyun oyunu.
Evet, ne var? Ne var salonunda?
Bu oyun oyunu.
Oyun yeri.
Evet.
Oyun alanı.
Evet.
Işıklarına basar mısın Barbie evinin düğmesine? Işıkları yansın.
Yanmadı.
Oradan değil ki.
Neden?
Bak şurada koltuğun arkasından. Bak koltuğun altında düğmesi var. Hatırlamadın mı?
Asıyordum.
O zaman bas.
Ağzım lazım.
Hayır, orada büyük düğmesi var. Arkadaşlar bakın şimdi ben size göstereceğim buradan yakın. Bak onu kaldırdığın zaman işte burada. Bakar mısınız?
Orada da slime var. Bakın Zeynep'in slime'ı var. Barbie'nin koltuğu var. Bakın kaldırdığınızda çok güzel ışıklar yanıyor. Banyosunda da yanıyor. Gördünüz mü? Ve de mutfağında da yanıyor. Evet. Barbie evini de arabasını da evin içine park etmiş. Orada fırını da var. Bakın böyle kocaman bir Barbie'nin evi var. Zeynep de burada Barbie'nin eviyle oynuyor. Şimdi oyunumuz bitince bebeğimiz yemeğini yiyince onu uyutalım, tamam mı?
Tamam.
Uyuyunca da biz okula gidelim. Çünkü çok işlerimiz var.
Şuraya yatacağız.
Şuraya bakın, şurada gördüğünüz gibi yatakları var. Oraya yatıracakmışız şimdi. Müziği bitirince oraya güzelce bebeğimizi yatıracağız. Ondan sonra okula gideceğiz. Fatma Nur'la Nehir'i alacağız. Oradan babamıza pasta alacağız ve sürprizler yapmak için sürpriz alacağız. Ondan sonra geleceğiz eve ve doğum günü hazırlığı yapacağız.
Evet. Annesi yandı.
Bak Zeynep çok sevdi bu ışıklı sesli şeyi. Vay Zeynep, dans mı ediyorsun?
Evet.
Hadi bize dansını yap.
Anne yapmayacağım.
Harikasın.
Yapmayacağım anne.
Tamam. Bebek doymadı mı daha?
Evet.
Bence bir an önce yemeğini yesin ve karnını doyursun, yoksa okula geç kalacağız. Sonra Nehir'le köfte.
Ay bu yaptı. Evet.
Sarı köfte peynirli. Nehir'le Defne Su ne yapar kapıda, ağlar değil mi?
Hı hı.
Nasıl ağlarlar biz okula gitmezsek?
Evet. Evet.
Annem gelmedi. Okulda kaldık diye ağlayıp çok üzülürler değil mi? Evet, çok üzülürler. O yüzden hızlıca hadi çabuk yemeğini yedir de hemen uyusun da bu bebek. Biz hemen gidelim artık. Çok geç kalacağız yoksa. Çok dışarıda işlerimiz var bugün arkadaşlar. Yeni videolar çekeceğiz sizin için. Bakın bu yeni videomuz, ilk videomuz Zeynep'le beraber çektiğimiz. Bundan sonra size her gün videolar çekeceğiz. Zeynep'in maceraları ve tabii ki bazı videolarda Nehir de bize katılır. Çünkü Nehir şu an okulda olduğu için bu videoda yok. Ama bir dahaki videoda olacak. Bir dahaki videomuzda da parti hazırlıkları yapalım. Okey mi?
Okey.
Okey arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda parti hazırlıkları. Nehir'le ve Zeynep'le akşam için babasına doğum günü sürprizi parti hazırlıkları yapacağız. Hadi şimdi bebeğimizi yatıralım. Bak Chelsea doydu bence. İçeceğini de içir. İçeceğini de içir.
Ama makarna kaldı bir tane.
Ama çabuk yesin, okula geç kalıyoruz. Nehir ağlayacak okulun kapısında. <laughs> Böyle ağlayacak bizi göremezse. O yüzden hemen hızlıca okula gitmemiz gerekiyor. O yüzden hemen yemeklerini yemeleri gerekiyor. Akşama parti var. Bebekler de partiye katılacak mı Zeynep?
Evet.
Evet. O zaman hemen gidip dışarıdaki işlerimizi halledip Nehir'i okuldan alıp parti malzemelerimizi, pastamızı yaptırıp gelip bebeklerimizi ve kendimizi süslememiz gerekiyor, değil mi?
Artı da orada. Artı.
Ağaç. Ama o yılbaşı ağacı. Yılbaşı ağacını yılbaşında çıkarıyoruz. Bugün doğum günü. Konfeti alalım mı?
Evet.
Evet, konfeti patlatalım. O zaman şöyle yapalım. Hemen bebeğini yatır. Arkadaşlara güle güle diyelim. Hoşça kal diyelim. Bu videomuzu kapatalım. Ve hemen dışarı çıkıp parti alışverişi yapalım. Ne dersin Zeynep?
Evet.
Hadi o zaman arkadaşlara bir öpücük gönder. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Tamamdır.
Sizi seviyorum. Hoşça kalın de. Bir de kokulu öpücükler yolla onlara.
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Biz şimdi Chelsea'yi yatırıyoruz ve hemen okuldan Nehir'i almaya koşa koşa gidiyoruz.